Hepimizin hayatta büyük hayalleri ve arzuları var. Ancak çoğu zaman istediğimiz şeyi asla elde edemeyeceğimizi düşünürüz. Bugünkü videoda ise bunun tam tersini konuşacağız. Aslında her şeye zaten sahipsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Aslında her şeye sahipsiniz. Sadece bunu nasıl fark edeceğimizi, nasıl açığa çıkaracağımızı veya nasıl harekete geçeceğimizi bilmiyoruz. Aklımıza takılan o büyük soru. Neden bazen hayatımız istediğimiz gibi gitmiyor? Veya bunu nasıl değiştirebiliriz? Zihin gücünüz, bilinçaltınız, bilinciniz, çevreniz, algılarınız ve kendi kendine yaptığınız telkinler. Bunlar hayatınızı nasıl etkiliyor? Gelin birlikte bakalım. İlk olarak şunu düşünmenizi istiyorum. Gerçekten bu hayatta ne istiyorsunuz? Çoğumuz sürekli bir şeyler istiyoruz ama yine bunların birçoğunun gerçek olmadığını ve gerçekleşmediğini görüyorsunuz. Neden mi? Çünkü istiyorum diyorsunuz. Daha siz dahi bu isteğinizi gerçekten isteyip istemediğinizi bilmiyorsunuz. İşte burada büyük bir hata var. İstiyorum demek aslında sahip olmadığınızı veya olamayacağınızı kabul etmek demektir. Peki bunu nasıl değiştirebiliriz veya bununla nasıl başa çıkabiliriz? İşte burada doğru cevabı bilmelisiniz. Doğru cevap sahibim demeye başla. Çünkü bilinçaltın sana tek bir şey söyler. Evet sahip, hazırım der. Bilinçaltın istediklerini yapma yönünde harekete geçer. En önemlisi de seni koruyan bir varlık olarak hareket eder. Bilinçaltının tek bir amacı vardır. Seni hayatta tutmak. İşte bunun için o ilkel dürtülerine güvenir. Ve sen ona istiyorum dediğinde bilinçaltın sana der ki evet istiyoruz, istiyoruz, istiyoruz. İstemeye devam edersiniz. O halde bilinçaltın istiyorum dediğinde sana şöyle diyecek. Evet, istemeye devam ediyoruz der. Ancak siz sahibim dediğinizde bilinçaltının diğer bir versiyonu devreye girer. Nedir o? Bilinçaltı her zaman seni destekleme ve seni koruma yönde tavır takınır. Ve böylece bilinçaltı şunu der. Aa, sahibiz. O halde bu sahip olduğumuzu koruma zamanı der. Ve bu yönde seni yönlendirmeye, kararlarını da bu yönde vermeye çalışır. Bilinçaltının gözleri yok. Bilinçaltının aklı yok. Bilinçaltının dışarıdaki olayları fark etme gücü yok. Bunların hepsi senin algılarınla ona iletilen şeydir. Yani senin gördüklerini, senin duyduklarını, senin söylediklerini ve senin duygularını ve de senin dokunduklarına göre davranışlarına yön verir ve davranışlarını değiştirir. Zihniniz yaşamınızla sürekli bir iletişim içinde. Her düşündüğünüz şey bir olasılık olarak yaşamınıza yayılır ve bu düşünce de bilinçaltınızın etkisiyle yaşamınızda size geri yansır. Eğer sürekli olarak hayat zor, her şey ters gidiyor diye düşünürseniz bilinçaltınızda size şöyle diyecek: evet, doğru söylüyorsun. Ve bu olumsuzlukları kabul eden bilinçaltı çevrede tüm olumsuzlukları algılamak üzere devreye girer. Ve bu aşamadan sonra hayatınızda yolunda giden şeyleri değil, yolunda gitmeyen şeyleri biriktirmeye başladığınızı fark edersiniz. Tıpkı yolda giderken o anda mavi arabalar diye kendinizi koşullandırdığınızda mavi arabaların hepsini görmeniz gibi veya mavi arabaların algıda seçiciliğe uğraması gibi. Siz eğer bir berberseniz, birinin saç tıraşı güzel olmamışsa bunu diğerlerinden daha önce fark edersiniz. Yine algıda seçiciliktir. Bilinçaltınıza da siz bu yönde telkinler verdiğinizde bilinçaltınızda ilk olarak onu fark edecektir. Yani onu algılayacaktır. Unutmayın, insan kendi algısının dışında başka hiçbir şey değil. Şu anda gerçek olarak kabul ettiğiniz her şey dahi sizin algınızın eseridir. Her insan aynı şeye baksa da aynı şeyi hissetmez, aynı şeyi düşünmez ve aynı şeyleri hayatına çekmez. İşte burada telkinlerin, düşüncenin ve algının önemi devreye giriyor. Zaten algınız da sizin kendinize verdiğiniz geri dönütlere göre şekillenen bir şeydir. Yani siz olumlu düşüncelere sahip olarak kendinizi görürseniz ve buraya odaklanırsanız düşünceleriniz de bu yönde şekillenmeye ve değişmeye başlar. Mesela hayat gerçekten çok zor ve ben artık parayı nasıl yöneteceğimi bilmiyorum. Ben bu hayattan bıktım dediğinizde bilinçaltınızın size destek olacağını mı zannediyorsunuz? Bilinçaltınız size şunu söyler. Evet. Her zaman evet der. Haklı olsanız da evet der, haksız olsanız da evet der. Çünkü onun görevi sizi desteklemektir. Ve sizin bu söylediğiniz şeye evet dediği için de bilinçaltınızda algılarınızı bu yönde değiştirmeye başlayacaktır. Ve bu değişim sizin hayatınızı sürekli olarak şekillendiriyor. Sadece onu değil, zihninizi de sürekli programlıyor. İşte buna bilinçaltının desteğiyle zihni programlama denir. Ve böylece zihin programlamalarınız gerçekleşmiş olur. Zihninizde sürekli olarak bir düşünce akışı var. Uyuduğunuzda da bu akış devam eder. Ancak bu akışın büyük bir kısmı bilinçaltınızda gerçekleşir ve çoğunu da fark edemezsiniz. İşte burada şu soru karşımıza çıkar. Ben Bu eski inançları nasıl değiştirebilirim? Yerine nasıl yenilerini koyabilirim? Biz nasıl ki çocukluğumuzda bir şeyleri öğrenerek zihnimizi yeniden programlayabildiysek, nasıl çocukluğumuzda etrafımızdakilerin konuşmasına bakarak Türkçe konuşmayı öğrendiysek, onların ahlak yapısını öğrendiysek ve bu öğrenmelere göre zihnimizi programlayıp şu anki bizim temellerini atabildiysek, şu anki biz de aynı şeyleri yaparak zihnimizi yeniden programlayabilir. Bunu fark edebilmek için öncelikle farkındalık gücünüzü yükseltmeniz gerekiyor. Bu ne demek farkındalık? Hemen altını dolduralım. Zihninizdeki o düşünceleri fark etmek, hangilerini daha fazla düşündüğünüzü ve hangileri size destekçi, hangileri size engel teşkil ettiğini fark etmek. Çoğu insan bu düşünce akışı içerisinde kendilerini engelleyen asıl düşüncenin hangisi olduğunu bulamazlar. İşte ilk etapta bu düşünceleri bulmak sizin hayatınızda zihni programlamanız için en zor ve ilk adımınız olacaktır. Bunları fark ettikten sonra artık kendi kendinize olumlu telkinler vermeniz gerekiyor. Olumlu telkinden kastım da kendi kendinize sürekli bir cümle mırıldanmanız değildir. Davranışlarınız, söylemleriniz her biri size geri olumlu dönüt olacak şekilde kendinizi yeniden programlamanızdır. Yani telkinden kastım kendinize karşı olan tutumunuzdur. İşte bu yönde eğer bilinçaltımızı kodlayabilirsek düşündüğümüzden çok daha güçlü sonuçlar alabiliriz. Sadece zihnimiz değil, aynı zamanda kalbimiz de etrafımıza enerji yayar. Yani sadece düşünceleriniz değil, hissettikleriniz, duygularınız çevrenizi etkiler. Eğer siz kalbinizden çıkan bu enerjiyi de pozitif enerjiye dönüştürebilirsiniz, bu hem sizin hem de çevrenizdeki insanların hayatını değiştirdiğini fark edeceksiniz. Bunu anlayabilmek için çevrenizde negatif yüklü bir insan geldiğinde o insanın enerjisinin yavaş yavaş sizi ele geçirdiğini görürsünüz. Ve o aşamadan sonra siz de yavaş yavaş enerjinizi tüketip halsizleşmeye, karamsarlığa ve de fark etmeden derin düşüncelere daldığınızı fark edersin. Sebebi mi? Yok. Çünkü yanınızdakinin negatif enerjisine maruz kaldınız. Ve bunu yine fark edemezsiniz. O gittikten sonra dahi kafanızı kaldırıp tavanı izlerken kendinizi bulursunuz. Ve yine nedenini anlayamazsınız. Hatta nedeni bile o an düşünemezsiniz. O an düşündüğünüz tek şey koca bir boşluk. İşte bu nedenledir ki hem zihnimizi hem de kalbimizi beslemek bizim için çok önemli. Çünkü zihnimiz gerçekliği şekillendiren en büyük gerçek olup kalbimiz bu gerçekliği bize hissettiren olur. Eğer her sabah aynaya bakarak ben başarılıyım, ben güçlüyüm, evet ben buyum diye kendi kendinize telkinlerde bulunursanız ve bunu sık sık tekrar ederseniz, o aynanın içerisinde gözlerinizin içine bakarak bunu söylerseniz, beyniniz bir süre sonra bu düşünceyi kabul etmeye başlar ve kalbiniz de bunu hissetmeye başlar. İlk hissetmeye başladığınızda kalbinizde bir şeyler olduğunu fark edersiniz ama anlamlandıramazsınız. Bırak, anlamlandırma. Çünkü zihninle birleştin artık. İşte bu aşamadan sonra kalbinde, zihninde ne kadar büyük bir pozitif enerji varsa yaşamına da bu pozitif enerji ve düşünce davranışlarına yansıyacaktır. Kararların dahi değiştiğini fark edeceksin. Evet, evet, bu soyut bir şey, anlamak zor olabiliyor. Ama bazen düşündüğümüzden daha yakındır kurtuluş. Kalbimiz, zihnimiz kadar. Unutmayın, kalp de bize düşman değil, bilincimiz de bilinç altımızda. Her biri senin için var. Her biri benim için var. Başka hiç kimse için değil. Onların tek görevi senin yaşamını en iyi hale getirebilmektir. Ama o en iyi hale getireceğini nasıl bilmiyor henüz. Çünkü henüz öğretmedin. Unutmayın, zihin neye inanırsa beden de ona inanır. Zihnin ve kalbin vücut bulmuş hali şu gördüğünüz bedendir. Eğer bilinçaltını olumlu düşüncelerle beslemeye başlarsan, bu beden de hayatınıza bunun yansımasını sunacaktır. Yani bugün size o zor gelen başarı da, mutluluk da, finansman sorunları da bir telkin kadar size yakın. Ama bu telkinlerin her biri işe yarayamayabilir. Neden? Çünkü telkini kuru kuruya vermek değil, mesele onun altını doldurmaktır. Yani yolunda bilgini de artırmandır. Ben bugün dünyanın en iyi arıcısı olacağım diye kendi kendine söz verirken hiç arı beslemeden veya arıya el sürmeden bu isteğini gerçekleştirebileceğini düşünebiliyor musun? Bunun için kendini zorlamayı bırak. Zihnini serbest bırak ve hayatının değiştiğini izle. Bunun için de zihninin sınırlarını kaldır. Fırsatları bırak görsün. Ben yapamam. Bu imkansız gibi düşüncelerden kurtul. Zihninin gücünü küçümsemeyi bırak. Bunları değiştirmenin vakti geldi de geçiyor bile. Zihnin aslında düşündüğünden daha büyük sınırsız bir potansiyele sahip. Eğer bu potansiyeli bir defa kullanmayı öğrendiğinde hayatındaki o mucizelerden bıkarsın dahi. Kendi hayatının kontrolünü ele al. Her şey çok basit. Zorlaştıran yine sensin. Buna inanmayabilirsin. Bırak, her şey eskisi gibi gitmesini de bırakabilirsin. Bunların her birini es de geçebilir, videoyu burada durdurabilir, çıkıp da gidebilirsin de.
Gidip eğlenebilirsin. Gidip sana hiçbir şey kazandırmayacak bir şeylerin içerisinde zihnini de avutabilirsin. Ya da bunun sorumluluğunu alırsın. Ya da kendi gerçekliğinin şekillendirilmesine vesile olur. Şu anda yaşamında yolunda gitmeyen şeyleri değiştirmenin o algısal değişikliğini yapmaya başlayabilirsin. Ve yaşamda şu anda yaşadığınız her şeyin algılarınızın seçimlerinin sonucu olduğunu bilerek bunları yapmalısınız. Algınız her daim sizinle olacak. Onu yönlendirmek de elinizde olacak. Elinizde olmazsa yönetim başkalarının elinde olacak. İşte buradan da anlayacağınız üzere algınızla birlikte zihniniz gerçekliğinizi şekillendiriyor. Eğer bugün burada bu videoda öğrendiklerinizi hemen şimdi bu videodan sonra uygulamaya başlarsanız çok kısa süre içerisinde büyük değişimler yaşayabilirsiniz. Zihnini doğru telkinlerle, doğru düşüncelerle, doğru davranışlarla, doğru hislerle beslemeyi öğrenirsen çoğu şeyi aşabilirsin. Artık istiyorum değil, sahibim demeye başlamalısın. Ve sen şu an bu videodan sonra da sahibim demeye başladıysan bir sonraki videomda neler değişecek hep birlikte görelim. Tabii ki bununla ilgili sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum ve yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıkla, mutlulukla ve güzellikle kalın.